Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar. Ne demişler? Hayal et, keşfet, yaşa. Bu kanal sadece bir macera değil, yaşamın tadına varmak için bir yolculuk. Bu yolculukta sizlerle birlikte lezzet dolu yemekleri tadacak, doğanın kucağında hem dostlarla hem de tek başımıza kamplar yapacağız. Motosikletle bilinmeyene doğru yola çıkacak, sahnelerde birlikte ağlayacağız.
Kocam ağlıyor. <laughs>
Biraz acıdan yani. Ve tabii ki bolca kahkahadan. Yeni deneyimlere ve sınırsız eğlenceye hazır mısınız? Yaşamak için cesur, paylaşmak için heyecanlı olun. Çünkü burası sizlerle çok daha güzel. Ha bu arada kanalıma abone... Neyse bu kısmını zaten biliyorsunuz. Arz ederim.